Yine yayının başında rezalet bir editle karşımızda. Mükemmel. Mükemmel. Tebrik ediyorum seni. <laughs> Tebrik ediyorum. Sokrat'ın yerinde. Haklı yere mi asılmamı isterdin diye böyle artistik yaparak ölen Sokrat abimize de selam olsun. Biz Sokratların Ahmet Davutoğlu girişi. Selam olsun. Aynen. Sokrat'ın idamı ile ilgili kanalda çok eski bir video var. Şey yaparsınız, bakarsınız. Bu arada arkadaşlar hediyeler geldi. Önce onu göstereceğim. Efendim şöyle muazzam bir hediyemiz var. Şimdi onu gösterelim yakından. Bunu Hobby Mouse hesabı sağ olsun bir hediye olarak bana göndermiş. İzleyicimizmiş. Hocam dedi seni şöyle resmetmek istiyorum. Şöyle açıyorsunuz, vitray görüntüsünü geliyor. Kapatıyorsunuz, beyaz böyle şey gibi, fil dişi oyma gibi oluyor. Böyle bir hediye. Sağ olsunlar, var olsunlar, gönderdiler. Teşekkür ediyorum. Bu bir. İki tespih göndermişler bugün. Yine Adana'dan bir takipçimiz tespih göndermiş. Abi diyor ben sizi severek izliyorum, takip ediyorum. Tespih sevdiğimi görünce tespih göndermiş. Zannederim siparişte alıyorlar. Emin değilim ama bakarsınız. Hobby Mouse'a girersiniz. Hello Hobby Mouse diye Instagram'da bakarsanız bulursunuz. Orada böyle ürünler var, yapıyorlar. Yani bunu 3D printer'dan çıkarmışlar şunu yani. Katman katman renk atıyorlar falan böyle. Çok ilginç bir şey. Bayağı da bir tespih geldi bu hafta. Ramazan Bey diye başka bir takipçimiz. O da Adana'dan. Çok ilginç. Adana'dan iki takipçimiz bize tespih gönderdiler. Onun da tespih şimdi şu an yanımda değil ama o da sağ olsun tespih gönderdi. Böyle tespih merakımı bildikleri için. Ben böyle iri taşlı tespih severim. Ahşap malzeme severim. Şey yaptılar, gönderdiler, sağ olsunlar, var olsunlar efendim. Bilmiyorum ne kadar yani, çünkü bana hediye olarak göndermişler. Ben de sizle paylaştım. Bir daha göstereyim şöyle. Hakikaten, <laughs> hakikaten hoş bir şey ama. Yani şimdi burada o kadar iyi görünmediği için açmadım arkada. Çünkü dümdüz bembeyaz görünüyor arkada. Uzakta olduğu için bakayım şöyle. Heh. Bakar mısın şöyle geceliğin bunun parladığını düşün. Gayet güzel. Bugün bayır domuz evrimi. Yok, şu Pompei izleyeceğiz bu akşam. Evet efendim, şimdi yine bir tespih yayını yaparız. Olur, hatta tespihlerimi tek tek gösteririm size. Konuşuruz üzerine. Bir çanağım var. Bir çanak tespihim var. Onları istiyorsanız bir gün getireyim. Konuşalım yani. Yine bir şey gelmiş. Dün gece vitrayını öptüm de yattım. Dur <clears throat> tespihle başlayalım mı? Pompei belgeseline geçmeden önce biraz tespih bakalım mı? Ne diyorsunuz? Ne dediniz o işe?
2000 yıl sonra aynen, Lex Story azizlerden biriydi. Hocam selamlar. İstanbul'da Türk Ocağı'nın kahvesindeydim. Mezarlıktaki Nakib Eşraf Mustafa Tevfik Paşa'nın mezarının telle kapalı olmasının bir nedeni var mı bilmiyorum. Bir özel nedeni olduğunu da zannetmiyorum. Yani onu aile bireyleri veya şey kapatmışlardır. Hani özel olarak şey olduğunu düşünmüyorum. Tamam, şimdi birazdan içeriden rica edeceğim tespih şeyini. Ona bakacağız neler varmış tespih koleksiyonunda. Godelen Hoca geçen yayın gelmişti. O geçen yayından kalma bir ilan. Özür dileriz. Hani Godelen Hoca geliyor heyecanıyla geldiyseniz. Ondan sonra beyne efendim. Şimdi Okuna Pompeo Hoca bizi yatağa atacak pul koleksiyonu. Tespite pala tespih. Vallahi bilmiyorum. Bir de şey yani. Evet, bildirimler eski başlıkla gelir. <laughs> Yani onu adeti yapacak bir şey. Şöyle de bir şey var. Tabii yani ben online'dan şeyi almıyorum. Yani online tespih almam hiçbir şekilde ama tabii ki çok fazla şeyler geldi yani. Çok fazla imkanlar da geldi o konuda. Mesela bir tanıdığım Yunan tespihi alacaktı. Bak aldım bilmiyorum. Komboloi. Onların böyle çok gevşek bir tespihleri vardır. Ucuna da bir düğüm atarlar böyle. Şey. Taşlar böyle aşağıda şey olur. Sallanır yani. İki türlüdür o. Komboskini vardır, bir de komboloi vardır. Komboskini'de daha bir düğüm işi vardır. O manastırlarda da kullanılır. Hatırladığım kadarıyla. Komboloi biraz böyle şeydir yani, sallamaya uygun. Ben şey severim arkadaşlar. Ben ahşap malzeme severim. Doğal malzeme severim. Sistemli tespih severim. O nedenle de yani öyle aslında çok özel filan ustadan başkasından almam gibilerinden falan bir şeyim yoktur. Yani benim için tespihin malzeme kalitesi önemli. İyi malzeme olması önemli. Elime oturması önemli. Hani o tarz şeylere bakarım. Yoksa öyle aman ustadan olsun, şu, şu olsun, bu olsun hiç demem. Dur bekleyin o zaman da ben içeriden çünkü gelmesini bekleyemeyeceğim. Gideyim alayım geleyim. Evet efendim. Şimdi tesbih çanağım bu. Tesbih çanağım bu benim. Evden çıkmadan önce şey yaparım. Mutlaka bir tanesini alırım kıyafetime göre veya o günkü moduma göre. Moduma göre de değişir. Hava sıcak mı, soğuk mu? Nedir ne değildir ona göre. Şimdi buradan başlayalım mesela. Bak. Bu sıkıştırılmış zencefil. Tabii zencefil. Şöyle oltuluyum, tespih olayım. Yolla. Instagram'dan şey yap. Şey yap, konuşalım. Buyurun. Kalın. İrice taşları görüyorsun. Bak.
Şıkır şıkır oturuyor. Biraz sıkı yapman lazım. Şurada bir düğümü var. Düğümünü şöyle sıkayım. Ben çok böyle sallamam. Ben böyle şık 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 çekerim abi. Benim alışkanlığım bu yani. Şu sesi duyacaksın. Bunu tabii baş kısmı bir koptu ama bunu yaptıracağız. Evet, bu bir. Hadi bir tanesinden başladık. Hocam bu şeydi ya, bu yok. Portakal kabuğuydu galiba sıkıştırılmış. Bir şeydi bu. Yani sıkıştırılmış şey malzeme. Asıl bu sıkıştırılmış zencefil. Tam zencefil bu. 33'lük. Yine aynı şekilde sistemli. Tabii malzeme. Şöyle göstereyim. Bu da abi çektikçe, ısındıkça bunlar ısındıkça zencefil kokusu gelir bundan. Şahane bir şey bu. Ekim Arda abone olmuş bu arada. X Kral TR 37 abone olmuş. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar demiş. Fiyat aralığı şöyle arkadaşlar, çok değişken. Yani ben bunları farklı yıllarda, farklı zamanlarda aldığım için hani size şudur diyemem. Bunları yağ çok sürmeyip doğal malzemesinde kullanmak lazım. Isındıkça da böyle kokusuyla keyif alırsın. Gayet güzeldir. Yalnız bu tarz sıkıştırılmış tesbihlerin bir kusuru oluyor. Bunda da benzer bir şey var tabii ki. Sıkıştırılmış malzemeden, yani preslenmiş malzemeden yapılmış tesbihler kırılmaya daha yatkın oluyor. Yani doğal ağaç malzemesi gibi olmuyor. Çatlıyor ve aslında çok partikül partikül sen çektikçe onlar dökülüyorlar. Farkında olmuyorsun. Döküldüğü için de elinde böyle tuhaf bir şey bırakabiliyor bazen. Yani çok fazla sert sallamamak yerinde olacaktır bu tespihleri. Böyle elimizde ısıtıp kokusuyla keyif etmek kafidir. Hani aşınıyor yani çektikçe. Şimdi bakın benim en sevdiğim tespihlerimden biri, hatta en sevdiğim diyebilirim. Bu usta işi. Ustası da Murat. Adı da işte okumak o kadar zor ki. Büyüteçle bakmak lazım. Murat bir şey. Onun tespihi. Hocam bu yeşil pelesenktir. Bu şeylerin gemilerin altında falan da, yani teknelerin altında da kullanılan bir ağaçtır. Kokulu bir ağaçtır. Hiçbir şekilde şey yapmaz. Yani suyu emmez. Öyle bir yani hidrofob bir malzeme. O yüzden de teknelerde kullanılıyor. Şişmiyor, kabarmıyor suyla ve çektikçe muazzam hoş bir yeşil pelesenk kokusu gelir ki yani bu bayağı iyi kokan bir tesbih. Hakikaten yani seversiniz. Bunun bağımlısı olursunuz. Onu söyleyeyim. Yeşil pelesenk. Yeşil pelesenk. Bu yeşil pelesenk. Pelesenk ağacı diye bakabilirsiniz. Yani orada ona benzer bir şey, o şey gibi. Sistemli dediğim şu. Yani aynı malzemeden üçlü yapıyorsun. Bu bir öd ağacı. Öd ağacı yine aynı şekilde kokulu ağaç.
Öd ağacı aslında yakılarak koku veren bir ağaçtır. Benim burada ödlerim de var. Onları da gösterebilirim. Buhurdan da yakıyorsunuz. Dumanıyla kokusunu alırsınız. Ama öd ağacından yapılmış olan bu tarz tesbihler de sıcaklığı aldıkça dışarıya öd kokusu verir. Dolayısıyla bu tesbihleri de kullandığınızda öd kokusunu alırsınız. Yok, çok kopmaz. Yani kullandığınız tesbih kolay kolay kopmaz yani düzenli şey yaptığınız zaman. Ha, kukalarda falan çok kopanlarım oldu. Yine mesela bir sıra kuka göstereyim size. Şimdi mesela gösterelim. Şimdi efendim. Bu kınalı kuka. Bakın kırmızı rengi. Ne derece görünüyor bilmiyorum. Yine deve kemiğinden öyle bazı ara şeyler geçmişler. Ara süslemeleri var. Bu şıkır şıkır. Bak şıkır şıkır oynar. Elinde su gibi akar yani bu şey elde. Elde 5 parmakta su gibi akar. Şöyle. Şöyle çevirirsin su gibi akar. Biraz daha sıkı yaparsan. Bak, görüyor musun? Elde akışı çok rahat, çok hafif bir tespihtir. Kuka çok iyi bir malzemedir. Bunu söyleyeyim. Yani tespihe başlayacak insanların kuka almasını tavsiye ederim. Hem çok yumuşak bir dokusu vardır. Hem de çektikçe renk koyulaşır. Mesela size hiç çekilmemiş bir kuka göstereyim. Bugün Ramazan Bey hediye göndermiş. Yok pardon. Varda tespihçilik hediye göndermiş bana. Bakın hiç çekilmemiş bir kuka. Rengi bu. Bak hiç çekilmediği zaman rengi bu. Şimdi size çekilmiş bir kuka göstereceğim. Benim Konya'dan bir tespihçim var. Ondan almıştım. Şimdi dur bakalım. Dolanıyor tabii birbirine bunlar çekerken. Şimdi bak bir de çekilmiş tespih göstereyim. Bak bu da çekilmiş hali. Görüyor musunuz? İkisini yan yana koyayım. Nasıl olacak göreyim. O Tritçi Mithat'ın orada tespihçim benim. Bak. Renk farkını görüyor musunuz? Bunu aldığımda bunun rengine yakındı. Çeke çeke bu hale getirdim. Ki bu da benim çok sevdiğim bir tespihtir. Yani şu tespih çok sevdiğim bir tespihtir yani. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Şimdi az evvel yeşil pelesenk göstermiştim ya. Bu da kızıl pelesenk. Bak bunun da kendine mahsus bir kokusu vardır. Ayrı bir kokusu vardır. Bu da çok güzel bir malzeme. Hakikaten çok keyifli bir malzeme. Adı Ethem miydi? Ne hatırlamıyorum şimdi. Bak şöyle hoş. Görüyor musunuz? Bu da böyle. Yine iri bir tespih. Onun aynı malzemesinden bir de ufağı var. Kızıl pelesenkten. Ufağı var. Bak bunlar dikkat et zaten aynı renk. Aynı doku görüyorsun. Birbiriyle aynı. Sadece boy farkı var.
Devam. Devam. Şimdi devam edelim. Şimdi bunu gösterdik. Şimdi biraz boynuz göstereyim size. <laughs> Yapıyorum şimdi. Şimdi bak. Manda boynuzu. Bunu yine aynı Konya'dan aldım. Manda boynuzu. Şu renklere ve desenlere bakar mısınız? Ne kadar hoş. Bu böyle bir usta işi yani. Bu güzel bir tespittir. Şöyle göstereyim. Koç boynuzu var. Bu da yine manda boynuzu. Bu da farklı. Sivas'tan almıştım bunu da. Bu da manda boynuzu. Bufalo boynuzu diyor da manda boynuzu bunlar. Bu daha farklı. Bak, dikkat et. Daha şeffaf değil. Daha kalınca. Ağırlıkla ben yani hafif tesbih severim. Taş tesbih hiç almam. Hiç taş tesbihim yoktur. İmamesi koptu ama bir tane göstereyim. Mesela abanos. Klarnet yapımında kullanılan çok sert bir ağaçtır bu. Aynı zamanda sazların burgularında da kullanılır. Yani son derece serttir. Hani çekimde de biraz ağırcadır yani bunun şeyi. Çekerken de biraz şeydir. Ama iyidir yani. Sağlam bir malzemedir. Evet, imame taktırmak lazım ona. Onu ihmal ediyorum. Bir ara bir tespihçiye gidip toplu şey yapmam lazım. Yine bir başka yeşil pezevenk göstereyim. Yeşil pelesenk. Bu da usta işi. Bak şurada şey de yazıyor. Ustasının adı da yazıyor. Mehmet. Burada soyadları bir okuyabilsem. Er Hasan mı? Er Babacan mı? Öyle bir şey. Ustasının şeyi var burada. Bak yine yeşil pelesenk. Bu da çok güzel kokusu olan bir tespihimiz. Efendim şimdi mesela full kemik göstereyim. Tabii el yapımı demek. Şimdi bu bana Sudan'dan babam getirmiş. Bu bildiğin gerçek deve kemiği. Gerçek bir deve kemiğidir bu. Ağırca bir şeydir. İp keser bunlar genelde ama kullanılabilir yani kemik malzeme. Özellikle süslemelerde kullanılıyor. Ucu böyle püsküllü. Ben püsküllü pek sevmem. Geçiyorum. Bir başka yeşil pelesenk. İncesi. Dikkat ederseniz yani belli malzemeleri ben tercih etmişim. Size gösterirken de fark ediyorum. Bir kuka daha. Mesela bak. Bu daha ince. Daha yeni çekmeye başladım. Bunu hafiften kararma başladı dikkat ederseniz. Yani 3 hali var işte şu anda yani. 3 ayrı kararma derecesinde şeyleri var. Kehribarım var. Sıkma kehribarım var. Oraya da geleceğim şimdi. Bakın yine bir abanoz göstereyim. Yine sert bir abanoz. Bunun kemik kısımları da var.
Şöyle şey göstereyim. Daha böyle kare kesim bu. Yine büyükçe. Şöyle. Bu böyle bir şey. Abanoz dediğim gibi sert bir malzeme. Ha, full kemiklere gelelim. Full, ha, evet değil mi? Bunun şeyi güzeldir. İmame kısmı süslüdür yani, böyle şeyli süslüdür. Yine kemiklere gelelim. Mesela bir başka deve kemiği tespih göstereyim size. Bayağı ağırca. Çok güzel. Bunun ucu böyle şey Bektaş tacı gibi bunun ucu. Şöyle göstereyim, belki görünür. Şöyle. Aha, buyurun. Deve kemiği de böyle oluyor. Aynen, ip olarak kırmızı ip geçmiş ama beyaz, hani Bektaş tacı da var ya. Ondan uyumlu. Ondan sonra efendim. Ondan sonra 11. Şimdi bu da mermer. Ama ne mermer biliyor musunuz? Bu balgam taşı derler buna. Sadece Hacı Bektaş nahiyemizden böyle çıkartılır bu. Bu şeyde yani Nevşehir'de Hacı Bektaş ziyaretinde almıştım. Dikkat edin. Bektaşi şeyi teslim taşı şeklinde de bir imamesi var. Şöyle. Balgam taşı da diyorlar buna. Tabii şimdi bunda misina var. Misina var bunda. Yani çok dayanmaz. Çok dayanmaz, dağılır. Ama önemli. Bir tane de böyle bulunsun istedim. Efendim şimdi yine taşlar. Mesela kaplan gözü. Bunlar çok yaygındır. Misina'da böyle hediye gelmişti. Bu kaplan gözü. Taş tesbih. Yani misinaya sarılır ki bunlar kesmesin ipi diye. Çünkü ip keser taş tesbihler ağır olduğu için. O sıkıntı. Yani bunda böyle şeyi var. Evet efendim şimdi. Yani yalandan bir kehribar mesela. Yalan bir kehribar bu tamamen. Sahte, sahte kehribar göstereyim ama şekli hoşuma gittiği için aldım bunu. O damla kesimi falan çok hoşuma gitti. Jelibon gibi. Çok güzel. <laughs> Şeyi. Ucu da böyle sistemli. Plastik yani geç. Çok şey lazım bir şey değil. Öyle görmüşken para üstü vermesin diye adam aldığım tesbih. Şimdi bir sıkma kehribar daha göstereyim. Bu ateş kehribar. Yani bu daha iyice bir malzeme. Bunun ucu da gümüş. Kazazlı. Bunu ben düğünlere falan giderken yanımda götürürüm. Bak. Sesi duyuyor musun? Yani düğünlerde falan. Yanımda öyle taşırım yani. Düğüne gideceksem. Kehribarın sahtesi anlaşılır da işte onun için yakman lazım. Ya boş verin. O kehribar o kadar da şey bir şey değil yani. İyisini zaten hakikisini bulsanız epey de para ödemeniz lazım o tarz şeylere. Biraz karışık de bulabilirsem. Mesela bakayım size değişikliğini gösterebilirim. Ha mesela Ramazan Bey'in hediyesi olanı göstereyim. Bu da böyle aynı tarzda bir ateş kehribarı göndermiş. Bunu gösterebilirim şey olarak. Valla işte bu karanfillerim falan var. Bak yine kehribar.
Bu da usta işi. Çok kibar bir şeydir bu. Hoş bir şey. Kokusu da var bunun biraz. Yani biraz kehribar şey kokusu da, böyle bir çam rayihası da var yani işin içinde. Güzel. Böyle kibar bir şey. Aynen, imamesi bir tık uzun. Sistemli olduğu için o şeyler de normal. Şimdi size çok ilginç bir şey göstereyim mi? Bakın bu paraşüt ipinden tamamen düğüm atılarak yapılmış bir tesbih. Bunu Amerika'dan bir tanıdığım yaptı benim. O şey, su kayak sörf yapıyorlar ya şeyde, okyanusta. Sörfçü. Böyle şeyler yapıyormuş. Bu işte Hristiyan tesbihlerine benzer bir şey yani. O tarzda yapmış. Ucu da böyle yine paraşüt ipinden falan. Yani ilginç bir şey yani. Al şeyine şöyle bileğine tak mesela. Falan filan. Taş yok bunda. Düğümlerden oluşuyor tamamen. Beyne. Beyne. Bakalım başka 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 daha değişik nelerimiz var. Nelerimiz var. Ya şu an tek tek açıp dökseydim aslında daha iyi olurdu da şimdi yerim dar. Şimdi yapamam yani. Sen de benim şeyim vardı. Koç boynuzum vardı. Dur bak, koç boynuzumu bulabilirsem göstereyim. Bulamazsam bir sonraki elimde tutarım. Belki bazen montumun falan cebinde olabiliyor. Neyse şimdi bulamadım. Koç boynuzu nerede lan? Ya şu an yok. <laughs> Çeşidim kırık. Bak o Kuka'nın bir de 99'luğunu göstereyim size. Kuka'nın 99'luğu. Bu böyle biraz antibakteriyel özelliği var diyorlar bu taşa. Yani bu taşı böyle özellikle şeyde kullanırlarmış. Böyle doktorlar falan kullanmış diye bir şey anlatılıyor. Ne derece doğru bilemiyorum. Yeşil Peleseng'in 99'luğunu göstereyim. Bak şöyle. Taşlı tuşlu. Hatta şu durak yerlerinde bakın ne var. Böyle zülfikarlar yaptırdım şöyle durak yerlerine. Şöyle bu da güzel kokulu bir taş. Daha doğrusu ağaç. Taş değil de. Öd ağacının 99'luğu. Öd ağacının 99'luğu. Bak. Bu da çok hoş. Güzel kokulu. Zeytin çekirdeği de var. İşte bak ham zeytin çekirdeğinden var bir tane göstereyim. Nerede? Buldum. El tesibi de var. Kukar'ın daha da ufakları var da cebimde. 99'luğun daha da ufağı var. Bak zeytin çekirdeği. Görüyor musun? Zeytin çekirdeklerinden. Ham zeytin çekirdeği bir de yani. O da şey, o açıdan da güzel. Şimdi bir tane ilginç bir şey göstereceğim size.
Bunu da Mescid-i Aksa'nın bahçesine düşen zeytinlerden yaptırdığım bir zeytin çekirdeği var. Bak. Aksa'nın bahçesine düşen zeytinleri topladım. Onların çekirdeklerinden böyle tespih dizdirdim. Böyle bir şey. Bir tane daha bir şey göstereyim. O da kemik abanoz karışım. Kemik abanoz karışım. Yine 99'luk. Böyle bir şeyimiz var. Böyle efendim. Tesbih dünyası bu. Daha da var. Aşağılarda daha da var da şu an işte yani gösterebildiğim kadarıyla sizlere bunları gösterebilirim. Böyle koleksiyonumuz budur efendim. Daha da var. Hani şu anda bulabildiklerimi gösterdim. Ay ay, şunu da kaldıralım artık. Sevgili asistanımdan yardım isteyeyim. Şöyle şuraya koyalım. Evet. Ucuz pipo almak istiyorum. Çok da kötü olmasın diyen var. Lubinski <clears throat> tavsiye edebilirim. Abanoz yani iş görsün diye öyle bir tane merakınızı gidermek için alabilirsiniz ama Şahin'in yıldız farkıyla yani daha düşük modelleri var Şahin'in. Onlardan bir tane alsanız daha ömürlük olur. Onu söyleyeyim size yani. Daha mutlu eder sizi yani. Demiş olayım, o konuda da reklam değildir. Bu da böyle. Kesitleri atıyoruz. Alakadarıl imkan. Tütünlü bulur ya. Yurt dışından gelenlerden falan getirtiliyor genelde. Şeylerde de var ama. Kaptan Bilek falan. Hani onlar çok iyi değil ya. Onlar çok tavsiye etme. Ama bu yoklukta içidir. Ya ben de şimdi birazdan belki yakarım. Kaptan Bilek yakarım. Anladın mı? Hani ya da şey Amfora vardır mesela. Onu da göstereyim. Çantası burada bir yerdeydi. Evet, şimdi uğraşamayacağım. Kuka tespihin orijinal olduğunu anlarsınız ya. O kadar da değil. Onun sahtesi yoktur zaten Kuka'nın. Kuka Kuka'dır. Old Holborn yok. Şimdi Old Holborn'un şeyi var biliyorsunuz. O sarma sigaranın şeyidir. O hafif elma aromalı Virginia tütünüdür. İyi bir tütündür o. Yani sarma sigara için güzeldir. İyidir. Evet. Bu da böyle. Yok canım zaten ucuz bir şey. Şahin kırmızı yıldız yeterlidir. Şahin'in her şeyi yeter. Ya fiber, o renk fiberi de artık anlayın arkadaşlar. O çok basit yani. Bir ağaçla plastiği ayıramıyorsanız tespih işine hiç girmeyin zaten.
Yani. Evet tabii tütünün şeyleri çok arttı. Ya o şeye girmeyeceğim bir de, Osmanlı öyle miydi böyle miydi? Zaten buna 50 kere cevap verdik arkadaşlar ya. Yani. Osmanlı'da olancılar şey yapın. Bakın videoya. Aa, lüle taşı pipo. Ya bakımı çok zordur. Yani ahşaptan şaşmamanızı tavsiye ederim. En iyisi her zaman briar denilen gül kökü olarak da bilinen tespihtir. Şey tespih diyorum. Ağaçtır. Hitit belgeseli güzel, izledim ben onu. Fena değil. Fazla uzunca. Evet, şimdi sizin var mı sorunuz başka? Sorularınız varsa sorularınızı alacağım. Ondan sonra yavaş yavaş Pompei belgeseline geçeceğiz. Pompei belgeseline bakacağız efendim. Hadi bakalım. Evet, şuna bir bakalım, bu arkadaşın durum sıkıntısı ne? Bir arkadaşımızı banladık. Yok, doğru değil. Şehzadeler çocuk sahibi oluyorlardı. Hatta yani öldürülecekleri zaman çocuklar da gidiyor güme. Yani o doğru değil. Olur. Peki. Peki. O zaman belgeseli şöyle hafiften yandan şey yapacağım. Yandan şey yapacağım abi. Şimdi.